Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Bugün Hint bülbülü yumurtasını haşlayacağız ve e, kavuracağız arkadaşlar. Bu YouTube'da yapılan <laughs> ilk video diyebilirim. Arkadaşlar öncelikle boyut farkını görmeniz açısından şöyle bir yan yana koyayım. Bakın arasındaki farkı görüyorsunuz. Bu bıldırcın yumurtası. Bu da orijinal bir Hint bülbülü yumurtası arkadaşlar. Aradaki farkı e, şöylelikle görüyorsunuz. <laughs> Muazzam bir fark var. E, bugün arkadaşlar Hint bülbülü yumurtamızı pişireceğiz ama yemeyeceğiz. Arkadaşlar peki neden böyle bir şey yapıyoruz? Onu da size söyleyeyim. Gençler bu benim ilk Hint bülbülü yumurtalarım. Lakin e, döllenmemişler. Yani normal tavuk yumurtası gibi bir şeyler şu anda. E, bunu yemeyeceğiz zaten. Çok ama çok saçma olurdu. <laughs> Bu arada şu kırılmış mı? Evet, bu sert koymuşum, çarpmış. E, hadi arkadaşlar bir an önce videomuza başlayalım. Gerçekten heyecanlıyım. E, öncelikle şunun, bu da su lekesi olmuş ama silmedim. Boş ver şimdi. Zaten yemeyeceğiz. Ee, arkadaşlar eğer Instagram hesabımı takip ediyorsanız zaten bu videoyu çekeceğimi biliyorsunuzdur. Çünkü orada ben duyurmuştum zaten. Birazcık e, yağ koyalım. Sıvı yağımızdan. Ondan sonracığıma arkadaşlar benim e, daha önceden e, muhabbet kuşu yumurtası kırmış olduğum video da var. Ona da bakabilirsiniz arkadaşlar. E, şuradan elimi bir şey yapayım. Heh. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızdan bir yıl önce falan çekmiştim onu da. O da boş yumurtaydı arkadaşlar. Kesinlikle ben cani değilim. Hani gidip de dolu yumurtayı kırmam. Böyle bir saçmalık, aptallık yapmam. Ee, şimdi gençler bunu <laughs> kıracağız ama nasıl yapacağız? Şimdi bunu buraya mı tıklatacağız? Ne edeceğiz? Ee, bunu nasıl kıracağız? En iyisi arkadaşlar ben bunu kırıp ondan sonra geleyim, daha iyi olur. Gençler yumurtayı attım, atar atmaz pişti. Şu an gerçekten <laughs> iğrenç, biraz elime damladı. Arkadaşlar dünyanın en küçük yumurtası diyebilirim şu anda. Burada da kabuğu var, görüyorsunuz. İğrenç bir video oldu. Iy. Arkadaşlar üç tane kaldı. Onları da haşlarız artık. Nasıl patlıyor bak. Şöyle yapalım da yumurtamız e, yapışmasın arkadaşlar. Sanki yiyeceğiz. Hadi artık şuraya yumurtamızı koyalım. Hatta arkadaşlar ben bunun içine bir de Hint bülbülü yumurtası koy, ee, şey bıldırcın yumurtası da koyayım da. Bu da pişsin, bunu da kuşlarımıza veririz. Bu da orada pişe dursun. Bunu arkadaşlar bugün bir şey yemeyeceğiz. Bunu kendime yapacağım. <laughs> Şuraya bir adet Hint bülbülü yumurtası katıyoruz arkadaşlar. Hadi bunları da pişirelim. Şimdi buraya su koymamız lazım.
Gençler suyumuzu koyduk. Ee, kalan Hint bülbül yumurtalarını atacağım. Arkadaşlar peki ben niye böyle bir şey yapmak istedim? Ee, şimdi ben bir keresinde şöyle bir şey olmuştu. İlk e, çıkmayan muhabbet kuşu yumurtamı saklamak istemiştim arkadaşlar. Saklamıştım ama kokmuştu. Yani bozulmuştu. O yüzden e, saklayamadım. Dedim ki bari ben de bu şekilde ölümsüzleştireyim. Burada yumurtamız yanmış lan. Yanmış lan. Benden hiç aşçı olmaz. Evet, dünyanın en küçük yumurtası arkadaşlar. Evet, şimdi bekleyelim ve e, haşlamamız da olsun. Bakalım haşlamayı nasıl soyacağız onu hiç bilmiyorum arkadaşlar zaten. İçine bir de e, bıldırcın yumurtası kattım ki onu da sabah sabah kuşlarıma vereyim. Kuru mamaları var ama bir de bunu vereyim arkadaşlar. E, şimdilik videomuzu burada durduralım ve yumurtamızın haşlanmasını bekleyelim. Evet gençler, yumurtalarımız pişti. E, makinamız ötüyor. Şunu bir durduralım. Heh. Bu bir de sıcak olur ki arkadaşlar var ya. Hint bülbül yumurtası ne alemde erimiş. Arkadaşlar gerçekten bunu tiskinerek yapıyorum, yalan yok. Ee, bu yumurtayı soyup hemen <laughs> videoyu bitirmek de istiyorum açıkçası. Merak da ediyorum içindeki görüntü nasıl. Hint bülbül yumurta şey, e, burada bıldırcın yumurtamız var, tavuk yumurtası var. Garip bir yumurta videosu oldu. Hadi arkadaşlar biz şunları biraz soğutalım. Ondan sonra da e, soyalım nasıllar. Gençler, bülbülün yumurtası balon gibi yüzüyor. Bıldırcın dibe battı. Yok abi, batmıyor. Bir de içinden yavru çıkıyormuş. Abo, facia yemin ederim. Ama böyle bir şey mümkün değil tabii. Ben bin defa baktım bunlara. <laughs> Soğudular mı dersiniz ki? Hanimiş benim yumurtam. Şöyle daha da netleyelim. Tamam arkadaşlar, ben bunu soymaya başlayayım artık. Evet arkadaşlar, sizin karşınızda soymaya karar verdim. Umarım e, kameranın kadrajından çıkmayız. Görmüş olduğunuz gibi bir adet Hint bülbül yumurtamız zaten buz gibi olmuş. Şunu şuraya koyalım. Şunu suyunu döküp geliyorum gençler. Burada da bir adet bıldırcın yumurtamız var. Şimdi elimden geldiğince bunu düzgün çıkartmaya çalışacağım. Patladı lan. Pat etti. Şu kısım boş arkadaşlar.
Yemin ederim tiskindim. Ah. Lanet video bir an önce bitsin. Vallahi kusacağım. Arkadaşlar alışık olmadığımız için. Oo. Anam. Gençler soyamıyorum. İğrenç lan. Arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Abi soyulmuyor yemin ederim. İğrenç. Tamam tiskinç, bu bu kadar yeter. Oo kokuya bak. Şu kadarcık yumurtadan gelen koku fec-, facia. Hint bıl-, e, bıldırcın yumurtasına geçelim. Uf vallahi içim dışıma geldi. Gebereceğim sandım. Yumurtadan tiskineceğim, bir şey değil. Arkadaşlar bunu bile ilk zamanlarda tiskiniyordum. Sonradan alıştık hadi buna da. Aa iğrençti ya. Dur şunu bir yıkayayım bir. Bu arada gençler dün parmağımı bir kesmişim. Şimdi aranızda mustahak diyenler de vardır. Bu da şey yumurtası. Burada bir bıçak vuralım mı? İğrenç, tiskiniyorum. Öleceğim. Uah. Bu da bıldırcın, e, ne o, bu ne? Hint bülbülü yumurtası arkadaşlar. <laughs> İğrenç, iğrenç. Öleceğim, midem kalktı gerçekten. İşte dünyanın en küçük yumurtası ve dünyanın biraz daha ufak yumurtası. Karşı karşıya nasıl görünüyor kameradan çok merak ettim. Abi iğrenç görünüyor, şuna bak. Şuna bakar mısın? Berbat. Dünyanın en küçük yumurtasını yaptım size. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Ee, başka videolarda <laughs> görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.